Ben merkezden gelen faksları kontrol edeyim komiserim.
Başak, sen de şu Kadir'le ilgili biraz daha bilgi topla. Ha bunları da unutma, al.
Tamam.
Kim bilir bunlardan daha kaç yüz deste var ortalıkta.
Asıl bulmamız gereken bunlar değil. Bunların satın alacağı tarihi eserler.
Biz daha önce hiç kaybettik mi Cem?
Hayır, hiç sevmem. Tarzım değil.
E bende de alerji yapıyor, bünye meselesi.
Çocuklar sizden çok iyi film olurdu biliyor musunuz?
Olur tabii.
Olur tabii. Bizde ne hikayeler var, hemen yazarız bir senaryo.
Adını da Edi ile Büdü koyun.
Ne?
Affedersiniz komiserim.
Şef odasında sizi bekliyor, içeri girin.
Çaylar, evet, lezzet pınarı bunlar abi.
Git başımızdan Avni, Avni git başımızdan hadi.
Avni kim ya?
Avni seni. Çift yumurta ikizi.
Ne?
Bir dakika Cemciğim, önce emin olmamız lazım müsaade edersen.
Buyur Memoli'ciğim.
Senin ismin ne bakayım?
Hasan.
Hasan, birinci soru. Dünyanın en iyi çayını kim yapar?
Ben.
Güzel. İkinci soru. Çayın yanında normalde kaç şeker verilir?
Bir. Ekstra isteyen olursa diğer şeker ikiye bölünür, öyle verilir. Çok ısrar eden olursa kutunun dibindeki kırıntılar verilir.
Güzel. Üçüncü soruyu soruyorum. Yanında hiç loto kuponu var mı?
Abi var ama bana lazım be abi. Yani isterseniz abicim sizi listeye şey edeyim.
Senin hiçbir ikizin olduğundan bahsetti mi anne?
Ne?
Aa bir dakika ya. Belki de Avni hastanedeyken kaçırmışlardır.
Ya da Avni'ye bakamayacaklarını anladılar mı? Onu evlatlık vermiş olabilirler.
Evet.
Kardeşin seni görseydi gurur duyardı seninle.
Ne diyorsunuz ya?
Gurur duyardı.
Memoli, Cem, hemen buraya gelin.
Geldik şef, geldik. Hadi acil çağırmıştı.
Yazık ya, pek de gençler ha. Çaylar.
Günaydın başkomiserim.
Günaydın.
Günaydın. Geçin oturun şöyle.
Ne oldu şef? Acil bir durum var galiba.
Uçak gitmiş.
Nasıl gitmiş ya?
Aynen böyle vuuu diye.
E başında gözcüler yok muydu? Nasıl gider bizden habersiz?
Geceleri uçak uçamaz diye biz de gözcüleri çekmiştik.
İyi de geceleri uçamıyorsa bu alet nasıl oldu da vuuu diye gitti?
Çok doğru bir konuya değindin Cemcim. Ben o vu sesini senin kadar iyi yapamayacağımdan az daha bu soruyu soramıyordum.
<laughs> Bu da bir şey mi ya? Ben bir tren taklidi yapıyorum. Millet gerçekten tren geliyor zannedip kaçıyor.
Nasıl?
Şöyle.
Tamam kesin. Uçağı yakında bir yere yüzdürmüş olmalılar.
Sonra da gün doğunca uçup gitmiş anlaşılan.
Sanmıyorum, henüz mallar burada. Sahte paraları da daha yeni getirdiler. Pazarlık için oyalanacaklardır bir süre.
Sen de bizim gibi düşünüyorsun öyleyse şef.
Hı hı.
Yani tarihi eserleri almak için kullanacaklar sahte paraları.
Aynen öyle.
Eğer uçak buralardaysa birkaç saat içinde yerini tespit ederiz, merak etmeyin.
Karşılaştırmalar geldi komiserim.
Nedir onlar Memoli?
Baloda Belgin ablaya verilen uyarı yazısındaki el yazısıyla bize otelde telefon kartı ile birlikte verilen nottaki el yazısını karşılaştırttım şef.
Laboratuvar sonuçlarına göre ikisi de kesinlikle aynı.
Ne var bunda? Aman Allah.
Gülsüm Hanım hava bozacak galiba. İsterseniz içeri girelim.
Ne o? Üşüdün mü Yusuf?
Manyak.
Mazhar Bey kalkmadı mı daha?
Kalktı efendim. Bahçeyle uğraşıyor. Bakın şurada.
Bu adamın da 10 parmağında 10 marifet var vallahi. Bu havada hala çalışıyor. Mazhar Bey! Mazhar Bey!
Buyurun efendim.
Çay içiyoruz, bize katılmaz mısınız?
Sağ olun. Bahçeye gül fidanları dikiyorum. Onları bitirmem lazım.
İşiniz bitince bahçedeki diğer güllerden getirin de masamıza koyalım.
Baş üstüne efendim.
Şunun gibi 10 adamım daha olsa başka ne isterim ki? Bir de şunlara bak.
Ama Gülsüm Hanım.
Yüzü çok tanıdık geldi.
Ağam bu kaçıncı yeter ya. İnip inip çıkıyoruz ya. Ağam be yok adam işte. Gidelim ya.
Ya belki gelmiştir oğlum.
Oğlum bu işin sonu değil, ben sana söyleyeyim.
Girecek. Oğlum sen de söylesene geri dönelim
Susun lan.
Ne diyeyim lan, ne diyeyim?
Kapıyı vuracağım.
Açıkmış ağam bu kapı.
Biz görmedik mi?
Ağam şimdi ne? Yok artık sormayacağım bu soruyu.
Kimse yok mu? Arkadaş. Kimse yok mu? İçeri gelin.
Ağam adam polis, başımızı belaya sokmayalım.
Gel. Ya konuşma. Ses etme. Gel içeri. Kimse yok mu dedik. Kurban.
Ödümü kopardım ben. Ana. Amma çok madalyası varmış bunun ya.
Oğlum karıştırma alemin şeyini.
Bakalım kickbox bile var.
Oğlum.
Aa.
Ya çek elini. Ya kıracaksın her bir şey.
Ben sana dedim.
Ne dedin lan, ne dedin?
Başlama yine. Ona.
Elma o.
Nereden buldun?
Yerden. İstiyor misin ağam?
Ulan senin var ya suratını dağıtırım ha.
Abo. Zeyno.
Baba, benim Cem.
Ana. Ağam bu konuşuyor.
Altınoluk'ta arasında
Ne konuşuyor lan?
Ağam konuşuyor bu.
Elvis Otel var. Evet, Elvis Otel. Bak tekrar söylüyorum baba. Altınoluk'ta Küçükkuyu arasında Elvis Otel var. Biz oradayız. Seni de buraya bekliyoruz baba.
Ne dedi? Ne yaptın oğlum sen bunu?
Ne yapacağım ağam? Adam biri babasıyla konuştu sonra detleri sustu. Sen de duydun.
Babasıyla mı?
Ha.
Çal şunu sen bir daha çal çal.
Bu konuşuyor ağam, ben çalamam onu.
Hangi düğmeye bastın?
Şuna.
Baba, benim Cem. Altınoluk'ta Küçükkuyu arasında Elvis Otel var. Evet, Elvis Otel. Bak tekrar söylüyorum baba.
Altınoluk'la Küçükkuyu.
Altınoluk'ta Küçükkuyu arasında Elvis Otel var.
Altınoluk'la Küçükkuyu arasında Elbis Otel.
Biz
Altınoluk'la Küçükkuyu arasında Elbis Otel.
Oynama oğlum, bozacağım lan.
Neyini bozacağım lan?
Nasıl konuştu bu ya?
Hadi yürüyün.
Ha? Aa.
Şimdi bağlayın beni.
Peki efendim, bağlıyoruz.
Dijital bandı hazır tutun.
Anlaşıldı.
Aslında senin şu yakışıklın çıkıp gelse hiç fena olmaz biliyor musun? Hazır Kürşat da yok. Biraz eğleniriz beraber. <laughs> Onu da bağlarım böyle sizin gibi. Ama benim odama tabii. <laughs>
Zeynep yapma kızım.
Ne yapıyorsun sen ya?
Yapma diyorum. Yapma. Bırak.
Ne o? Çok mu kıskandın?
Otur diyorum. Otur.
Sadece elimi şıklatmamı bekliyorlar biliyor musun köylü kızı? Yoksa çok yazık olacak o güzel yüzüne.
Bırak şunu.
Otur şuraya.
<laughs> Aferin işte böyle. <laughs> Alo.
Ne o? Gücün artık savunmasız kadınlara mı yatıyor Gülsüm Hanım?
Ama siz...
Bakıyorum da artık kendine daha hafif rakipler seçiyorsun. Eskiden dağlara meydan okuyan Gülsüm'ün şu haline bakıyorum da. Sana acıyorum biliyor musun? Mallarla beraber son şansınız uçuyor. Sen daha oyunlar oyna Gülsüm Hanım.
Şimdi göreceğiz kim oyun oynuyor. Sakın kapatmayın efendim. Size bir sürprizim var. Şimdi geliyorum.
Dijitale geçiyoruz.
Gel bakalım buraya Kral Mazhar Bey.
Gülsüm Hanım, ne yapıyorsunuz?
Alo.
Bırak oyunu da beni dinle Gülsüm Hanım. Sevkiyat bugün. Eski yem fabrikasında. Kılıç Mehmet bir kez oyun bozanlık etti, malları başkasına verdi. Şimdi sıra bizde. Beni dinliyor musun Gülsüm?
Evet efendim.
Yeni alıcının getireceği paraların hepsi sahte. Bütün adamlarınla orada ol. Alıcıyla satıcıyı birbirine düşüreceksin. Ortalık toz duman oldu mu kimse görmeden malları kaçıracağız. Kredin bitti, hata yapma şansın kalmadı. Sakın unutma.
Peki ya adamlar?
İyi misiniz Gülsüm Hanım?
Efendim?
Renginiz soldu birdenbire. Haberler kötü galiba.
Sizden de özür dilerim Mazhar Bey. Bir an için sizi şey zannettim.
Ne zannettiniz?
Boş verin. <laughs> Ne güzel çiçekler değil mi?
Ya, buyurun. Sizin için hazırlamıştım.
Teşekkür ederim.
Çabuk Kürşat'ı bulun bana.
Biz de sabahtan beri arıyoruz ama telefonu kapalı efendim.
O zaman gidin bulun neredeyse. Söyleyin telefonunu açsın.
Duydun mu? Nasıl kadın bu böyle?
Anladın mı hemen?
Ay.
Gülsüm Hanım arıyor deyin. Çabuk bulun bana onu.
İğrenç bir şey. Abla nereye bakıyorsun? Ellerim buz gibi oldu birdenbire. Yok, iyiyim iyiyim. Yok bir şey. Ne oldu Gülsüm Hanım? İşler pek yolunda gitmedi galiba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.